Saldırsana lan. <laughs> Tosbik. Tosbik. Kuşu niye yakalamadın kuşu? Ha? Kuşu niye yakalamadın? Kuş da kaçmıyor bak hala. <laughs> Aa, Tosbik, Tosbik, Tosbik. Tut, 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 tut. Tosbik tut. <laughs> Tosbik. Kuş kaçmıyor lan. Tosbik. Sabahtan belli yakalamıyor, şimdi yakalıyor. <laughs> Aman Pusat yavaş git oğlum. Vallahi kaydıra kaydıra beni bir hal ettin. Bozoyla Pusat'la bir gezelim dedim arkadaşlar. Vallahi Pusat çek bakayım oğlum. Çek bakayım çek. Vallahi kaydırıyor. <laughs> Aha zeytin de geldi zeytin. Zeytin kız geldi. Korsan yok bu aralar. Gel. Aha bak zeytin geldi. Zeytin, zeytin, zeytin. Zeytine bak lan. Dürsü. <laughs> Ömer, Ömer. Hanimizden aha bak yeni gördü bak zeytini. Zeytini yeni gördü. <laughs> <laughs> Hayır, hayır, hayır. <laughs> Zeytin'e yaklaştırmıyor. Zeytin kız. Bak. Vallahi korsan yok arkadaşlar neredeyse. Bak. <laughs> Dürzü. Zeytin. Neredeydin kızım? Ha? Şöyle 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 seveyim bak, elim yetişmiyor. Pusat çektiriyor. <laughs> Baba. Nasıl atar yapıyor şey? Tosbik. Gel oğlum. Gel. Gel gel gel. <laughs> Bu da alıştı boza gibi aynı. Bir anda hotluyor, zıplıyor. Boya çektirecek. Anam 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 anam. <laughs> Vay dürzü vay, nasıl çekiyor lan. Gel gel. Enikler şey etmeyin, gel, enikler var onun, gel. Gel gel bak. Aman Tosbik gel kızım, gel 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 gel. Gel. <laughs> O Tosbik vallahi te dibine giriyor, hiç korkmuyor. <laughs> Allah'ım diyor, benim abilerim var ki diyor. <laughs> Dur yavaş git. Pusat yavaş git. Bak beni devirirsen vallahi senden güleşirim, dur. Dur oğlum. Vay namussuz vay. Felaket çektiriyor arkadaşlar. <laughs> Bu Bozo abisi kadar oldu dürzü. Erkek lan bu. <laughs> Aman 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 aman. Gel gel Bozo. Gel oğlum gel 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 Bozo. Bozo. Vay dürzü bu. Gel oğlum, aferin benim kızım. Dur. Dur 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 dur. Bir sürü köpek var karşımızda. O tarafa gidemek. Gel gel. Gel bakalım oğlum gel. Gel gel gel. Gel.
Arkadaşlar o tarafta bayağı bir köpek var. Geçemedim. Geçerim geçmeye de bunlar bayağı bir zorlarlar. Dalaşabilirler. Bozo zaten caminin havlusuna tıktı köpeği. Biraz adamlar tedirgin oluyor. O yüzden gitmedim. Arkadaşlar kısa bir tur attık. Keşke orada insanlar olmasaydı, güzel gezinti yapardık. Ha, kolay kolay çöküşmezler zaten. Gördüğünüz zaten bozo içeri girmeyle çıktığı bir oldu. Çünkü çökmedi. Çökmez de yani. Oğlum çöpleri dökmüşsünüz lan. Gel. İçeriye girdiğiyle çıktığı bir oldu zaten. Çökmez yani arkadaşlar. Sadece har hur yapar. Güzel gezecektik ama biraz camiye gelen insanlar şey yaptı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece bozoya eyvallah diyor. <laughs> Başka eyvallah yok yani. Gel oğlum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Pusat Baba. Gel oğlum.